Koşmak yok, yavaş. Burası da gerçek tohum ambarı. İlk burada yapmışlar. Çünkü burada yerde permafrost var. Donmuş toprak.
Burası Frøyshol. İskandinav dillerinde tohum odası veya bereket tanrısının odası anlamına geliyor. Tohumlar insanlık için sadece birer bitki başlangıcı değil, aynı zamanda geleceğe bırakılan birer miras. İşte bu yüzden bin dokuz yüz seksen dört yılında İskandinav Tohum Koleksiyonu'nun kopyaları buraya gönderildi. bin dokuz yüz seksen altıda ise İskandinav ülkeleri Svalbard'ın üç numaralı kömür madeninde benzersiz bir bilimsel deney başlattı. Nordic Gen Bankası'nın yürüttüğü bu proje yüz yıl sürecek bir tohum saklama testiydi. Amaç permafrost yani kalıcı don koşullarında tohumların hayatta kalma süresini ve tohum kaynaklı bitki hastalıklarının yaşam döngüsünü incelemekti. Bu kapsamda İskandinavya'da yetişen on yedi bitki türüne ait kırk bir farklı tohum madenin derinliklerine yerleştirildi. Şimdi iki bin seksen altıya kadar sürecek bu uzun yolculuğa tanıklık etmek için madencilerin hissettiği karanlığı deneyimleyelim. Fenerlerimizi kapatıyoruz. Sessizliği dinleyin ve derinlerde saklı kalan o tohumları hayal edin. Çünkü burada Svalbard'ın kalbinde insanlığın geleceği saklı. yüz yıl boyunca bu tohumlar saklanacak, iki bin seksen altıda bilim insanları onları çıkartarak doğurganlıklarını test edecek. Böylece gelecekte tohumların korunması için en ideal koşullar daha iyi anlaşılmış olacak. iki bin sekizde açılan Svalbard Küresel Tohum Deposu ise bu misyonu bir adım ileri taşıdı. Bugün dünya çapındaki gen bankalarının bir sigortası olarak milyonlarca tohum örneğine ev sahipliği yapıyor. Bununla ilgili videomuz için eski bölümlere göz atabilirsiniz.